Zeynep Hanım biraz geç mi kaldı bu sabah? Ah! Kendisinin önemli bir randevusu vardı, unutmuşum.
Kaan dosyasını arşive kaldıracağım. Koyuyor musunuz içine bir şey?
Ver bana, ver, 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 ver. Ver onları. Gel, otur bakayım. Gel, gel. Gel. Evet. Anlat bakalım. Nasıl geçti?
Konu dedikodu olunca hiç kaçırmıyorsunuz ha.
Sen lafı mı çeviriyorsun yoksa bana mı öyle geldi?
Hiçbir şey çevirmiyorum.
E anlat o zaman Zeynep'ciğim. Nasıl geçti akşamınız?
Gayet güzel Emre'cim. Seninki nasıl geçti?
Balık yedim ben. Hı. O soslu biftek yedi. Sonra salata söyledi galiba. Yeşil salata mıydı?
Ne yapıyorsun sen? Menü sayıp beni geçiştirebileceğini mi sanıyorsun? Ha? Söylesene abicim. Ya güzel bir akşam geçirdin ya da berbat bir akşam geçirdin. Hangisi?
Berbat. Doktor. Mideme bir şey dokundu galiba. Balık olabilir, sosu bir garip kokuyordu.
Ya da kahve, bilmiyorum işte. Bir şey uykumu kaçırdı yani. Baksanıza gözlerime şiş şiş.
Hmm. Peki yastığa kapanıp ağlamış olma ihtimalin yüzde kaç?
Sıfır. Gayet güzel, derin bir sohbet ettik.
Yani öyle havadan sudan. Senin tavsiyeye uydum, ayakkabı mevzusuna girdim. Bir on beş dakika oradan yürüdüm, iltifat miltifat. Ayakkabılar kalbin aynasıdır vesaire, eyvallah.
Peki böyle gıcık gıcık konuştu mu?
Hmm. Özellikle ikinizden bahsederken evet.
Tamam peki. Tek bir soruma cevap ver.
Bir daha yemeğe çıkacak mısınız?
Sence?
O kadarını bilmiyorum.
Niye? Bir daha yemeğe çıkarım, akşam iyi vakit geçiririm diye mi korkuyorsun? Niye, niye?
Öf, öf doktor bıdı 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 bıdı. Sorgu sual nedir bu be? Dün gece bile bu kadar sıkılmadım vallahi be ya.
Dün gece sen sıkılmadın. Nereye gidiyorsun?
Eczaneye.
Bana bak, o ağrı kesicileri bitirmiş olamazsın.
Kendim için bir şey istiyorsam namerdim.
E ne peki? O gut meselesi mi hala?
Very good.
Doktor, hasta iyileşti ya. Do- dosya kapandı, unut, bitti artık ya.
Doktor, Hekimoğlu bitti demeden bitmez. Kapito?
İlla haklı olduğunu ispatlayacaksın değil mi? Karışan ilaçlar, yazan, yöneten, çeken, çektiren Ateş Hekimoğlu.
Ah, ah, ah. Piyasada kaç tane kolşisin preparatı var biliyor musun doktor?
Bilmiyorum ve ilgilenmiyorum.
Ben de bilmiyorum ama ilgileniyorum. İlacı var, tozu var, sıvısı var, varoğlu var. Bu çocuk bir şekilde kolşisin aldı. Aldı da nasıl aldı?
Zararlı madde kullandım dedi.
İki kere aldım dedi.
İki kere. Kaç iki kere? Hocam herkes yalan söyler biliyorsun.
O zaman hiç almadım derdi, iki kere aldım demezdi. O zaman da
Tamam tamam kusura bakma ben ilgilenmiyorum bundan sonrası. Hasta iyileşti. Beni hiç ilgilendirmiyor. Git eczaneye o rafların arasında hafiyelik yap.
hafiyelik iyiymiş. Bir de pipo çekerim. Ekoseli barbesi falan. Olur.